Selam, ben Sensei. Bu videoda Sensei Umut'un taklidini yaparak bir gün geçirmeye çalıştım. Umarım videoyu seversiniz Sensei'ler. O zaman sizi videoya yolluyorum. Hepinize merhabalar Sensei'ler, ben Sensei Umut ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir SkyWars bölümüyle karşınızdayım. Bugün çok fazla beklediğiniz Katana 16x'in 3 edition'ını da sizlerle paylaşacağım Sensei'ler. Ama onun öncesinde videoya like atmayı ve eğer değilseniz kanala abone olmayı unutmayın Sensei'ler. O zaman sizi çok fazla bekletmeden videoya ve intromuza ışınlıyorum. İlk partla karşınızdayım senseiler. Bakalım bu partı güzel bir şekilde çıkarabilecek miyiz? Şöyle hızlı bir şekilde chestleri açmak istiyorum. Tam Ender Pearl'ümüzü aldık. Hemen ortaya doğru rushlayalım. Diğer arkadaşları kesip bu partı çıkartmak istiyorum. Ender Pearl'ü aldım. Ortaya doğru rushladım hemen abi. İnşallah tutar. Tuttu. Tamam, nice. Benden uzun zamandır video ve uzun zamandır Katana 16x'in edition'larını bekliyordunuz gençler ve ben de bu isteğinizi kırmamak amacıyla size bu edition'ları paylaşmak istedim. Tam şöyle Diamond pantolonu da giydik. Tamam, nice. Şuradaki arkadaşları güzel bir şekilde haşat edebileceğimi düşünüyorum. Umarım da haşat edebilirim. Dostum, gelin bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. Sen öldün gibi birazcık. Sen birazcık öldün sanırım dostum. Oo, çok çok agresif döndün ama bu agresiflik seni ölüme terk etti dostum. Tamam, şu an durumumuz gerçekten aşırı derecede iyi. Sadece bir Diamond Sword'umuz eksik. Diamond Sword olmasa da biz kazanırız. Sonuçta sensei'yiz yani. Ah, burada VS dönüyor. Tamam, ben hemen şuradaki Diamond setli arkadaşa doğru gitmek istiyorum. Neden? Çünkü durumu daha iyi ve bunu kesersem benim de durumum birazcık bile olsa iyileşir. Tamam, seni hemen şöyle yaktık. Nice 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 nice. Tamam. Uçtu oraya, uçtu oraya. Öleceksin dostum, öleceksin, öleceksin, öleceksin. Tamam, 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 hop, hop. Katniss, nice. Bu arkadaşı da güzel bir şekilde öldürdük. Diamond Sword'u var mı acaba? Varmış. Tamam, güzel bir şekilde öldürdük arkadaşı da. Sen de gel bakalım buraya dostum. Hop hop, birazcık birazcık sakin olmalısın. Bence birazcık sakin olmalısın. Şöyle hemen şu yolu kapatayım ben. Tamam, kapattım. O arkadaş bizi artık aşağı düşüremeyeceğini düşünüyordum ki benden daha zeki çıktı usta. Benden daha zeki çıktı. Tamam, sen benden zekiysen ben senden bir kat daha zekiyim. Ama sen benden iki kat daha zekiymişsin. What the fuck? Tamam. Bu fight bu şekilde bitmez ama. Ama bu fight bu şekilde bitmez. Bir de Ender Pearl mı attın sen, ciddi misin oğlum? Bu kadar korkak oyuncu olmamalı bence Craftrise'da ya. Bence Craftrise'da bu kadar korkak oyuncu olmamalı. Oha, bu arada bu arkadaşı bir uçak yaptık. O arkadaş da öyle fotoğraf çekilmek istiyordu galiba. Dostum, kusura bakma, kesmek zorunda kaldım. Yiğit gel buraya. Bu sefer elimden kaçamayacaksın Yiğit. Görüşürüz. Ve ilk partı güzel bir şekilde çıkardık. O zaman ben sizi çok fazla bekletmeden ikinci parta ışınlıyorum.
İkinci partla karşınızdayım senseiler. Umarım bu partı da önceki gibi güzel bir şekilde çıkarabiliriz. O pantolonu ben giyemedim mi usta? Usta, diamond pantolonu giyememişim. Craftrise, ciddi misin sen? Bu arada da şu an Katana 16X'in yeşil edition'ındayım. Bu texture pack de gerçekten güzel ama arasından en az sevdiğim texture pack. Çünkü renkleri birazcık bana garip geliyor açıkçası. Ama bu pack'i de gerçekten çok fazla seven arkadaş vardı. Bu yüzden bu pack'i de paylaşmak istedim. Oo dostum. Dostum, sen ölüyordun az kalsın ki öldün zaten. Tamam, şöyle Golden Apple'ı aldık. Güzel bir şekilde şuraya doğru gitmek istiyorum. Bu arada oyunun sesini kapatmışım usta. Umarım size sorun çıkartmaz bu. Oyunun sesini duymak isteyen arkadaşlar maalesef bu videoda oyunun sesini duyamayacaksınız. Dostum, sen beni elinle mi kesmeye çalışıyorsun diyecekken harbiden kesiyordu çocuk. Yemin ediyorum kesiyordu. Birazcık manyak oynuyor. Deli oynuyor bu arkadaş. <laughs> Ama o deliyse ben daha deliyim. Hop, sen de mi geldin? Gel sen de dostum, gel sen de. Şu an oyundaki herkes benim üzerime geliyor. Gerçekten çok çok garip bir olay. Oha, 3 kişi mi kaldı? Ciddi misin sen? Tamam, o arkadaşı da öldürelim. Aa, ölmedi. Aa aga. Gel bakalım buraya usta. Usta gel buraya. Gel buraya, seni öldürmem gerekiyor. Aga be, aga be. Çocuk sigaradan gitti usta. Aşağıda takılıyormuş. Tamam tamam, gidip öldürürüz. Öldürürüz. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Umarım öldürebilirim bu arada. Umarım öldürebilirim. Fotoğraf mı istiyorsun? Fotoğraf mı istiyorsun dostum? Kesiyorum dostum ya. Ben seni kesiyorum. Ben seni kesiyorum. Kusura bakma. Tamam, bu arkadaşı da güzel bir şekilde öldürdük. O zaman gençler, ben sizi çok fazla bekletmeden son partımıza ışınlıyorum. Üçüncü ve son partla karşınızdayım senseiler. Hemen şu chestleri hızlı bir şekilde açmak istiyorum. Ayrıca şu an Katana 16X'in Blue Edition'ındayız. Aralarından en sevdiğim texture pack bu texture pack. Çünkü gerçekten insanın içini açıyor, ufkunu açıyor bu texture pack. Tamam, şöyle bloğu hızlı bir şekilde aldım. Tamam, yolumuzu da yaptık. Şu arkadaşı kesebileceğimi düşünüyorum. Gel bakalım buraya dostum. Gel bakalım buraya, tamam. Seni güzel bir şekilde öldürdüm. Sıra sende, sıra sende. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Beni yakmaya mı oynuyorsun? Ya ciddi misin usta abi? Bir de göstere göstere yakıyor ya, o ayrı bir komik. O ayrı bir komik ama yakıyorlar. O da gerçekten çok garip bir durum. Bugün söneceğim inşallah ya. Heh, tamam söndüm, güzel. Şuradaki arkadaşları da hızlı bir şekilde haşat etmek istiyorum gençler. Rox efsane. Oha, Nick'e bak. Nick'e bak. Nick'in çok garipmiş dostum. Bu arada gençler, videoda hiç söylemediğimi fark ettim. Videoya like atmayı, ayrıca değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için gerçekten önemli şeyler. Şu zamanlarda birazcık motivasyona ihtiyacım var. O yüzden sizden böyle şeyler istiyorum. Umarım yanlış anlamazsınız senseiler. Tamam, şu arkadaşı da hızlı bir şekilde kesebilecek miyim bakayım derken usta ikimiz de birbirimizin altına lav koymaya çalıştık. Ama o başarılı oldu. Ama o başarılı oldu. Tamam, sen aşağı düş bakalım. Bu arkadaşı da güzel bir şekilde öldürdük. O zaman gençler, ben sizi bitirişimize ışınlıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim senseiler. Video beğendiyseniz like atmayı, eğer değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın ve
Sensei Power!